Hoş geldiniz arkadaşlar. Diziliş ve analiz serisinin 3. bölümünü sizlerle yapacağız. Bu bölümde 4-4-2 hakkında bilgiler, bildiğimiz şeyler ne varsa onları masanın üstüne yatıracağız. Gelelim diziliş. Burada ben 4-5-1 koydum. Şimdilik öyle koymuştum. Önce bir kadroyu boşaltalım. Yıl olmuş 2020. OSM hala şuraya bir kadro sıfırlama tuşu eklemek yerine gidip gol var mı yok mu iptal olma gidip cafcaflı süs şeyleri ekliyor. Vallahi yazık yani, böyle bir oyun çok harcanıyor bence. Neyse, kalecimizi koyduk. Şimdi gelelim forvetlere. 4-4-2'nin forvetleri nasıl olacak? Bu başlı başına bir video konusudur. Çünkü çok fazla söylenen şey var. En klasik düşünce şu. En iyi iki forvetini koyarsın. Bu genelde tutar. Ama mantık olarak yanlış. Neden yanlış? Bakın buradakiler kanat forvet değil. Bunlar santrafor. CF, center forward. Orta forvet yani. Yani ne demek bu? Defansı 20'nin altında olan forvetleri tercih etmemiz lazım mümkünse. Değilse zaten 20 ile 30 arası forvetler çok yönlü olduğu için burada da oynar. Bakın mesela şurada Radonjic var, pardon. Radonjic var. Ben bu Radonjic'i buraya koyduğum zaman bu burada iyi oynayamayacak. Çünkü ana pozisyonu bunun kanat forvet. Kanat forvet neydi? 4-3-3'teki şu pozisyonlar. 4-3-3 oynasam bu adam burada oynar. 30 defansı var. Güzel oynar. Ana pozisyonu o. Ama gidip ben bunu 4-4-2'ye koyarsam bu adam burada oynayamaz. Şundan kötü oynar. Bakın bu burada daha iyi oynar mesela. Çünkü adamın kendisi burada Vox, santrafor. Bu da zaten çift santraforlu bir diziliş. 4-4-2. Forvetler böyle. Gelelim orta sahaya. En iyi 4 orta sahamızı hemen koyacağım ve içeride düzenlememi yapacağım. Şimdi 4-4-2 A ya da B. Bunun tercihini yine orta sahalarımızın ofansif ve defansiflik durumuna göre yapıyoruz. Benim kaç tane defansif oynatabilecek orta saham var? Bakın, bu çok yönlü, defansif de oynatabilirim. Bu ofansif, sadece ofansif oynayabilir. Bu çok yönlü, bu da defansif olabilir. Yani ben bu orta sahalarla 4-4-2A çıkabilirim. Eğer ben rakipten üstünsem, şöyle hücumu iyi olan Bakın 89'luk çok yönlü bir orta saham. Kanatta oynar ofansif için. Bir de şu 89 ofansifli orta sahamı David Silva'yı diğer kanada alırım. Böyle 4-4-2A oynayabilirim. 4-4-2B'yi nasıl oynarız? Neye göre tercih ederiz? Bakın bir tane defansif oyuncu olacak. Diğerleri ofansif olacak. Çok yönlüler için ofansif defansif ayrımı yok. İstediğiniz yerde oynatabilirsiniz. Bakın Krychowiak var bende. Defansif, tek defansif. Çok yönlüleri de ofansif oynatırsam 4-4-2B'de oynayabilirim. Şöyle Krychowiak'ı böyle aldım. Bakın tek defansif. Şunlar böyle. Pozisyon olarak ama size önereceğim şey şu. Ortada olan, mesela bakın 4-4-2B'de şöyle orta ileride olan oyuncu, nasıl diyeyim, hücumuyla defansı arasında çok fark olmasın. Bakın 3 tane seçenek var ofansif oynatmamız için. Burada hücumuyla defansı arasında çok fark olmasın dedim. Yani bu mantığa göre şurada Kante'nin şurada oynaması lazım. Ne gibi? Tıpkı ikinci bölümde 4-3-3'ü anlatırken ne demiştim? Hücumuyla defansı arasında çok fazla fark olan ve hücumsal anlamda daha ileride olan arkadaşlar kanatlarda oynasın demiştim. Yine aynı mantık bakın. Hücumuyla defansı arasında 4 fark olan hücum orta sahasını kanada çektim. Diğeri için yapacak bir şeyim yok. O ikisi de çok yönlü. Eğer şu Kante ne bileyim 91'e 89 olsaydı mesela gider şuraya alırdım. Çünkü hücumu daha fazla, kanatta oynaması daha mantıklı olur. Çok yönlü de şurada ofansif oynardı. Ama şimdi şöyle diziyorum ben. Defans yine dörtlü defans klasik. Hücumu 20 ve üstünde olanları beklere aldık. Diğerleri de stoper olarak oynayacak. Yedeklerimiz aşağı yukarı diziliymiş zaten. Gelelim taktiklere. 4-4-2'de neler oynayabiliriz? 4-5-1 için kaleyi görünce vur dedik. 4-3-3 için kanat dedik. Ara sıra paslı oyun da oynayabiliriz, tutabilir dedik. 4-4-2 için peki ne oynayabiliriz? Bakın kanat oynayabilirsiniz. 4-4-2A'da, 4-4-2B'de kanat oynamaya müsait bir diziliş. Tek bir sıkıntısı var. Kadroda üstün olmak zorundasınız. Kadroda üstün olmazsanız kanat oyunu 4-4-2'de başınızı ağrıtır. Fazla tutmaz. Ne bileyim önde oynarsınız, gol atamazsınız, küfredersiniz ki 4-4-2 genelde zaten küfredilen bir diziliş. Gerçek hayattakine oranla OSM'de 4-4-2'nin işlenişi Gerçekten içler acısı bir durum. Kanatları kullan dedik. Kanatları kullanın dışında 4-4-2'yi paslı oyun oynayıp tutturanlar çok. Ben fazla tutturamıyorum. O yüzden paslı oyunu eğer daha önce 4-4-2'de uyarlayıp tutturamamışsanız ben önermiyorum. Eğer tutturabilmişseniz aynı stilde ilerleyebilirsiniz. Ama ben önermiyorum. Paslı oyunu da zaten genelde sevmiyorum. Neden? Ana amacı paslaşmak olan bir stilde OSM'de fazla ileri gidemezsiniz yani. Bakın kanat ana amaç gole gitmek. Kaleyi görünce vur ana amaç uzaktan şut gol denemesi. Yani kaleyi görünce vur ve kanatları kullan varken oyundaki diğer stiller biraz sönük kalıyor. En çok gol amaçlayan stiller bunlar çünkü. Bir de şöyle bir şey var. 4-4-2'yi kaleyi görünce vur da oynayabilirsiniz. Ki ben zamanında bayağı oynadım. Ekip savaşlarında da oynadım. Bayağı da verim aldım ama çok dengesiz yani. Rakibi ezip yenememekle karşılaşabilirsiniz. Çok fazla olur. Ama bazen de öyle bir tutar ki rakibe mesela top oynatmazsınız. Bunları iki tane burada dostluk maçıyla deneyeceğim. Şöyle iyice bir yerleşeyim buraya. Tamam. Çizgi taktiklerimiz herkes sabit olacak ya da şurada bekler ileri olacak üstünsek o da. Yoksa geride kal yapacağız. Markaj, alan markajı dediğim gibi beşli ve altılı defanslı sistemlere çıkmazsak kesinlikle adam markajına dokunmuyoruz. Alan markajı kalacak. Offside tuzağı da kesinlikle hayır. Dörtlü defanstayız çünkü üçlü defansa inmedik daha. Diğer videolarda üçlü defansa da ineceğiz. O zaman offside'ı tekrar tartışacağız. Mücadele olarak genelde agresif bırakılır. Şimdi gelelim baskı stil tempoya. 4-4-2 baskı stil tempo. Benim klasik baskı stil tempom 4-4-2 için şöyledir. Baskı ve tempoyu dengeli bırakırım. Şöyle baskı dengeli, tempo topa hakim ol. Stil de eğer rakiple denk bir kadroya sahipsem ve 4-4-2 kullanıyorsam stili de dengeli bırakırım. Tüm sayılarım dengeli olur. Ama ben öndeysem kadro olarak baskı ve tempoya dokunmam, stili yükseltirim, böyle 70 yaparım, 60'larda bırakırım falan. Deneyelim bunu. KGV mi deneyelim, ona bir bakalım. 4-4-2B'de KGV tutabilir ama Ne deneyelim biz? Kante'yi buraya alıp kanat deneyelim. Çünkü kanattan oynarsak kanat hücumu daha önemli olacak bizim için. Mertens var burada. Burada David Silva var. O zaman buraya da hücumu diğerinden daha güçlü olan Zabaleta'yı koyalım. Ki uyumlu olsun. Daha iyi hücuma sahipler burada çünkü. Tamam. Kanat yapalım. Kime deneyelim? Dostluk maçı atmadığım kişiler. Önce bota karşı deneyelim. Eğer bota karşı tutturamadığımız bir şey olursa normal oyuncuya zaten tutmaz. O mantıkla önce botlarda dostluk deneyebilirsiniz ilk taktik denemelerinizde. Zira ve Kabala. Önce kadro değerlerine bakalım. Kabala 38 M, Zira 28 M. Kesinlikle biz üstünüz. O zaman dediğim gibi şöyle oynayabilirim. Görevleri de hemen ayarlayalım. Kaptan 35 yaşında Zabaleta olur. Penaltılar 86'lık forvet. Serbest vuruş 89'luk orta saha, evet. Kornerler ofansif. Bek mi denesem, ofansif orta saha mı denesem? Ofansif orta saha daha iyi tutuyor gibi arkadaşlar. Öyle bırakacağım. Kanat yaptık mı? Yaptık. Bir maçta bekler ileri çıkaracağım, diğerinde çıkarmayacağım. Mesela bunu da çıkaralım. Tamam. Bekler ileri diyelim. Atalım. Zira'ya atalım mesela. 3-0 oldu. Kaç katıydık rakibin? 6 katı falanız. Artı bir de evdeyiz. 3 gol atabildik sadece. Zabaleta asist. Isla asist. Zabaleta korner vermedik. Asist yaptı gene de. Bir de bekleri geride bırakalım. Öyle deneyelim. Kabala'ya atalım. Bu da 1-1 bitti. Bakın botu bile yenemedik. Demek ki bekler ileri 4-4-2'de kanat daha iyi tutuyor diyebiliriz buradan. Bir de 4-4-2'nin işte şu hali benim hoşuma gitmiyor. Bakın 14'e 9 şut, 61'e 39. Bu maç yani havada karada 1-0, 2-0, 2-1 yenmemiz lazımken 4-4-2 ile böyle berabere bitebiliyor. O yüzden ben 4-4-2'yi pek sevmiyorum. Bir de kaleyi görünce vur deneyelim. Karabağ deneyelim. Karabağ kalmıştı dostluk atmadığımız. Kaleyi görünce vur. Evet, böyle deneyelim. Bakın 4-0 bitti. Daha iyi tuttu bakın.
Krychowiak atmış. Kante, David Silva. 13'e 3 şut. Gayet iyi oynamışız ama 13 şut biraz az gibi yani. Kaleyi görünce vur oynuyoruz bir de. Evet, 4-4-2 bu şekilde. Paslı oyun denemedik değil mi? Tamam, hemen mesela şurada ben üstünüm. Benim sevmediğim iki şey vardı demiştim. 1 4-4-2, 2 paslı oyun. Bu ikisi bir araya gelince benim hiç sevmediğim bir combo oluşuyor ve genelde tutturamıyorum. Ama videodayız. Hadi bu sefer yine sizlerle birlikte bir dostluk deneyeyim. Pedri'yi koyamam, kanat forvet. O zaman Higuain ve Dybala oynayacak. Iniesta'yı koyalım. 4-4-2-B oynayacağız. Sadece defansif yönde oynatabilecek adamım Iniesta var burada. Saka 7 fark. Eriksen 3 fark. Ruiz 2 fark. Tamam, 3 fark burada. 7 fark burada. 2 fark da burada. Uyumlu. 37, 33 hücumlar 13 ve 8. Güzel. Ne deneyelim dedik? Paslı oyun dedik. Herkes sabit. Agresif olsun. Baskı şöyle olsun. Stilimiz ofansif olsun. Tempomuz yine hakim ol olsun. Görevleri hemen ayarlayalım. 32 yaşında adam. 36 yaşında Iniesta var. Ona verelim. Penaltılar en iyi forvet. Serbest vuruş 120'lik, 122'lik orta saha tabii ki. Kornerde ofansif olduğu için ona verdim. Evet, dostluk maçı. Bakalım tutacak mı? Mesela bu. 4-0. Tuttu gibi bir bakalım. Saka, Dybala, Saka, Higuain. 16'ya 4 şut. Güzel tutmuş. Peki. Ben genelde böyle oynuyorum ama bunları da mesela ileri taşısak nasıl olur? Bir de bunu deneyelim. 4-2. Aynı golü attık ama 2 gol fazla yedik. Böyle bir şey oldu. 3 gol, aman 3 şut atmış rakip, ikisini gol yemişiz. Yani sevmiyorum yani paslı oyun benim tarzım değil. Üstünsem kanat oynar geçerim. Gerideysem de kaleyi görünce vur oynar geçerim ben. Yani uğraşmam öyle paslı oyunla pek. Bakın kaleyi görünce vur oynayayım bir de.
Şöyle baskı dengeli, tempo topa hakim ol, stil ofansif. Kaleyi görünce vur. Herkes sabit. Kime karşı oynayalım mesela? Deneyelim. 2-0 bakın. Ki Vancouver Whitecaps bize en yakın kadro değerine sahip olan takımlardan biri. Bakın 16 şut atmışız. Bir de bota karşı deneyelim. 2-0. Paslı oyunda <clears throat> 2 gol daha fazla atıyoruz. Öyle gözlemledik. Kaleyi görünce vurda şut sayımız biraz azaldı. Peki bekleri de ileri çıkarsak nasıl bir sonuç alacağız? Şurada deneyelim. 2-0 fix. <clears throat> Ah şu boğaz sorunları. 16'ya 2 şut. Tamam. Şimdi tekrar bir kanat deneyelim sizlerle. Bu da son maçımız olsun. Bekleri de ileri ileri çıkaralım. Hatta bekler ileri artı kornerci bek videosundaki gibi gene deneyeyim. 37 hücumlu beke korner verelim. Şimdi bakalım ne olacak. Normal oyuncuya deneyelim. Chicago Fire mesela. 0-0 bitti. İstatistiğe bakalım. 9'a 10 şut. Rakip daha iyi oynadı. Böyle bir maç oldu. Geride kal deyip ya da 4-4-2'de bir de şöyle sayıları görmüştüm ben. Bir de onu deneyelim. Nasıldı? Böyle bütün sayılar dengeliydi. Şöyle 50, 50, 59 falan. Bunu deneyelim hadi. En son maçımız da bu olsun. San Jose'ye karşı deneyelim. 4-1 bitti. Bakın bu daha tutarlı oldu. Buradan ben şunu çıkardım. Sadece bu maçta çıkardım. Evet, çünkü çok denemedim. Eğer tüm sayıları ortada bırakacaksanız paslı oyun işinize yarıyor. Hadi bir tane daha atayım. 2-0 bak. Tüm sayıların ama ortada kalması lazım. Yani 50'lerde kalması lazım. Yoksa paslı oyun çok bir işinize yaramıyor gördüğünüz gibi. Belki bu maçta da denerim. Zaten üstünüm. 4-4-2-B deneyeyim. Hatta sayıları da böyle deneyeyim. Taktik böyle kalsın. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız ama şu kornerleri geri Saka'ya vereceğim ben. Ya da şey yapalım. Saka free kick kullanıyor. Diğer bir ofansif oyuncuya vereyim. Eriksen'e vereyim mesela. Heh. Hadi bir de bunu deneyelim. Son maç. Bundan sonra çıkacağım.
3-0 oldu. Bakalım Eriksen'in asisti var mı? Dybala, Iniesta, Sanchez. Asist yok. Peki nasıl oynamış? 8 oynamış. Güzel. Aslında bu sayılarda tuttu gibi bakın. Biraz yargımı kırmış oldum. Daha çok 4-4-2 deneyebilirim bu sayılarla. Gördüğünüz gibi daha tutarlı olmaya başlıyor gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada şu ajana da bakayım. 3-3-4A. İyi gol yemeler diyorum arkadaşa. Zaten full mağlup gidiyor. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Serinin devamı videoları elbette gelecek. Sorularınız varsa yorumda yazabilirsiniz. Geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Ancak şunu söyleyeyim, telefonumda her yoruma bildirim gelmiyor. Çoğu yorum için ben videolarıma aklıma geldikçe girip bakıyorum yeni yorum var mı diye. Bildirim olarak gelmiyor. Bildirimlerimde sıkıntım var. Onun dışında yani gelse daha hızlı cevap verebilirim. Ama geç cevap verme nedenim bu. Görüşürüz arkadaşlar. 20 dakika oldu maalesef. Artık durdura basıyorum. Hepinize bol şans.